Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle narlı sütlaç yapacağız. Yıkadığımız pirinçleri tencereye alıyoruz. Üzerine su ilave ediyoruz. Karıştırıp suyunu çekene kadar pişmesini sağlıyoruz. Daha sonra piştikten sonra sütümüzü ilave ediyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra suyla açtığımız pirinç unu ilave ediyoruz. Şeker katıyoruz. Vanilin katıyoruz. Kıvamını alana kadar pişiriyoruz. Daha sonra kuplara alıyoruz. Üzerine nar taneleri, tarçın ve Hindistan cevizi ile servise hazırlıyoruz. Herkese afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.